Penaltı!
Baktık hakeme, penaltı.
Penaltı!
Ama maçın hakemi o noktaya geldi.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Ne oldu?
Gösteriyor Talisca'ya.
Ne?
Kendi attı diye,
Anderson Talisca'ya sarı kart gösteriyor.
kendi attı diye sarı kart verdi ya.
Pozisyonun incelendiğini görüyorum şu anda monitöründen. Bakalım.
Var, var!
Nasıl kendini attı? Nasıl kendini attı ya?
Bir daha bakalım.
Vurmuş ya!
Nasıl kendini atmış oğlum? Oğlum sizin gözünüz görmüyor mu lan?
Penaltı da değil ama.
Penaltı değil de atmamış oğlum kendini yere falan ya. İptal edilmiyor mu bu? Senin gibi hakemim ben ya. Kime gösteriyorsun oğlum?
Orada yedek kulübemize
Ya vallahi Türk düşmanısınız ya. Hepiniz Türk düşmanısınız ya.